kırk sekiz saat enkaz altında kalmıştı. Korkmaz Bebek bugün üç yaşında. altı Şubat depremlerinde kırk sekiz saat sonra enkazdan sağ çıkarılan ve baş parmağını emerken çekilen fotoğrafıyla hafızalara kazınan Muhammed Doğan Korkmaz bugün üç yaşında.
İsmim Cemal Korkmaz. Ee, altı Şubat depreminde eşim ve oğlumu kaybettim ben. Bir oğlumu enkazdan çıkardık sağ bir şekilde. Deprem olduğu esnada yurt dışındaydım. Yurt dışında çalışmak için gitmiştim.
Çalışmak için gittiniz galiba.
Ee, depremin olduğu haberi duyduğumda zaten yurt dışından iki gün sonra anca gelebildim. Çünkü bu tarafa gelen uçaklar falan hep doluydu. Ondan sonra e, geldiğimde zaten ben oğlumun ve eşimin ölüm haberini zaten geldiğimde duydum. Oradan zaten depremden cenazelerimizi falan getirdik. Buraya defnettik. Bir oğlum var. İki aylıktı o zaman. Şu anda üç yaşında. Allah büyük bir ders verdi. Tabii ki alana, anlayana. Ama çoğu insanlar zaten bu dersten de anlamıyor. Acı büyük.
Zaman zaman rüyamda görüyorum, burada görüyorum. Ceren geldin mi diye soruyorum. İsmi Ceren Korkmaz'dı. Anne tabii ki geliyorum diyor. Burada benim çocuğum var diyor. Ben onu görmeye geliyorum. Ben her cuma buradayım anne diyor. Ben ölmedim yaşıyorum diyor. Siz beni görmüyorsunuz. Ben sizi görüyorum diyor. Muhammed Doğan'ı da görüyorum ben diyor. Hep rüyamda öyle görüyorum. Hep rüyamda.
Ben çıkardım Muhammed'i. Bize moral oluyor. Yapacak çok şeyimiz var ama Muhammed için ayakta duruyoruz. Muhammed'i büyüteceğiz ömrümüz var olduğu müddetçe. İnşallah şöyle bir on dört on beş yaşına yetiştiğini gözümüz görür.
Ben e, depremden sonra benim hayatım üç yıl boyunca zehir. Yani ben psikoloji olarak da çöktüm. Ama bir evladım var. Onun için mecbur ayakta olmak zorundayım.